Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun. Bilirdim. Bir sevdiğin vardı. uyardım. Çöp gibi bir olmak. ipince. Hayırsızın biridir fikrimce. Ne vakit karşımda görsem. Öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem. Limanda gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi güler. Bir rüzgar aklımı alır. Sessizce bir cigara yakar. Parmaklarımın ucunu yakar. Kirpiklerini eğerdim. Bakardım. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Yezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi Sabaha kadar kalır. Hayır sizin biri fikrimce öldü mü? Cenazeye benzer. Hele seni kollarını aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlar.